Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde main metodunun öneminden ve nasıl kullanıldığından bahsetmiştik. Bu dersimizde ise değişkenlerden bahsedeceğim. Yani değişkenler nasıl tanımlanır, nasıl kullanılır bunları görmüş olacağız. O zaman başlayalım. İlk olarak her zamanki gibi NetBeans ortamımızı açıyoruz ve bir proje oluşturuyoruz. New proje diyorum. Java application'ı seçtikten sonra e, projemin ismi olarak değişkenler diyorum. Değişkenleri işleyeceğimiz için. Evet, değişkenler projemiz oluştu. Şimdi ne yapıyoruz? Source Packages altından default paketin üstüne geliyorum ve class oluşturmamız gerekiyor. Java class diyerek değişken adını verelim. Değişken diyorum ve finish'e basıyorum. Evet. Class'ımız oluşmuş oldu. Peki önceki dersimizden hatırlarsanız şu an ne yapmamız gerekiyor? Evet, bir tane main metodu tanımlamamız gerekiyor. Bunun için kısa yolumuzu kullanıyoruz. Kod tabanlamayı ve P U dediğim zaman public static void main string args oluşmuş oluyor arkadaşlar. Evet, artık bu main'in içerisine e, değişkenleri tanımlayabiliriz. Şimdi değişkenleri tanımlayacağız ama değişkenin ne olduğunu önce bir söyleyeyim size. Değişken verilerin depolandığı yer demektir. Yani biz e, değişkenlerde verileri depolarız ve başka yerlerde bu değişkenleri çağırıp kullanırız. Değişkene verdiğimiz değeri arttırıp azaltabiliriz. Ama unutmamamız gereken bir kural olacak. O da değişken tanımlarken e, değişkenin türünü belirtmemiz gerekiyor. Ben şimdi burada ilk olarak tam sayı kullanacağım için int veri tipini kullanacağım. Hani bundan sonraki dersimizde e, veri tiplerini göreceğiz arkadaşlar. Onu kaçırmazsınız. E, şu an int veri tipiyle başlayalım. Evet, ilk olarak veri tipini yazacağımızı söylemiştik. Int diyorum e, ve oluşturacağım değişkenin basit olması bakımından ilk olarak a adını veriyorum değişkenime. Ve bu tam sayı olan a ismindeki değişkenimin değeri olarak da beş olması gerektiğini söylüyorum. Şimdi şu aşamada Java bize hata veriyor. Ne yapmamız lazım? Noktalı virgülle kapatmamız gerekiyor. Evet, artık ilk değişkenimizi tanımlamış olduk. Peki biz bunu ekranda yazdırmak istediğimizde ne yapacağız? Evet, ekrana yazdırma fonksiyonumuz olan cout dediğimiz zaman system out println dediğimizde artık ekrana yazdırabileceğiz. Ama direkt değişkenimizi yazdıracağımız için tırnaklar değil, direkt parantez içerisine a olarak yazmamız gerekiyor. Dosyamı control S ile kaydettim ve şimdi çalıştırıyorum.
Evet, ekranda beş yazdığını gördünüz arkadaşlar. Şimdi başka bir değişken daha tanımlayalım ama bu metin veri tipi olsun. Yani string olsun. Şimdi şunu silelim. String olacağı için bu sefer ne yapacağız? Ekrana int demeyeceğiz. String yazacağız. S büyük. String dedik ve bu metin veri tipim e, ismi ne olsun diyelim. Bu sefer de B olsun diyelim. Basit olsun arkadaşlar. Eşittir diyoruz. Ve bunun eşittirin karşısına ben mesela beş yazdığım zaman ya da yazı olarak yazalım. Nakbes Akademi dediğimde Java hata veriyor. Şimdi int veri tipinde direkt biz sayı olarak buraya yazabiliyorduk. Ee, ama bu şekilde metin veri tipinde olduğu zaman bizim bunları çift tırnakla açıp kapatmamız gerekiyor ve noktalı virgülümüzü unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Bu şekilde yaptığımız zaman e, B isminde bir değişken daha oluşturmuş olduk. Türü de metin. Evet. Şimdi bu değerimizi ekrana yazdıralım. Sout diyoruz. Ve yine değişkeni yazacağım için direkt B olarak yazıyorum ve ekrana yazdırıyorum. Gördüğünüz gibi Nakbes Akademi ekranda gözüküyor arkadaşlar. Peki demin sildiğimiz şu int a beş değişkeni ile B değişkeni, yani a ve b değişkenlerini ekrana aynı anda yazdıralım. Bu durumda ne yapacağız? Parantezimizin içerisine b artı a yazacağız ve toplama operatörünü kullanacağız yani. Bastığımız zaman ekranda Nakbes Akademi beş yazdığını görüyoruz. Görüyoruz ama buradaki beş ile e, yazının birleşik olduğunu görüyoruz. Akademi ve beş birbirine yapışmış. E, boşluk nasıl bırakacağız? Şu şekilde yapacağız. Şimdi B değişkeni yani Nakbes Akademi dedikten sonra artı diyoruz. Tamam. Başka bir şey yazacağımızı söylüyoruz. Ee, daha sonra A değişkeni geliyor ama araya biz çift tırnağımızı açıp çift tırnağımızı kapatacağız ve bu tırnaklar arasında bir karakter ya da istediğiniz kadar boşluk bırakabilirsiniz. Şimdi tekrar artı deyip A değişkenini yazıyorum. Şimdi bakalım bir de. Gördüğünüz gibi Nakbes Akademi'den sonra bir boşluk var ve beş ondan sonra yazılmış. Bu şekilde düzeltmeler yapabilirsiniz.
Şimdi başka bir şekilde daha gösterelim. Mesela int a değişkenini söyledik. Şimdi bir de başka bir c değişkeni oluşturalım. Bu da yine tam sayı türünden olsun. Int c diyorum ama bu sefer direkt bir değer vermiyorum ve diyorum ki e, c değişkenim on artı a olsun diyorum ve noktalı virgülümü kapatıyorum. Şimdi bir okuyalım bakalım ekrana. Tamam, a değişkenimiz beş, c değişkenimiz on artı a. Evet, şimdi bakıyorum a beşti. O zaman on ile beşi toplarsam c'nin on beş olarak ekranda e, gözükmesi gerekiyor. Hemen inceleyelim. Sout diyoruz ve c dediğimizde ekrana bakalım. Gördüğünüz gibi on beş yazdı. Biz bunu farklı yapabilirdik. Mesela c artı e, a diyebilirdik. Ne yazacak o zaman? on beş, beş daha yirmi yazması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi e, çeşitlendirebilirsiniz. Videodan sonra, dersten sonra siz kendiniz farklı farklı e, geliştirmeler yapabilirsiniz. Şimdi başka bir örnek daha yapalım. Bu sefer farklı olsun. Şöyle silelim. Elimiz alışsın diye. Int a eşittir iki olsun. Int b üç olsun. Bir de int c dört olsun diyelim. Şimdi biz bunların hepsini toplayalım. Bunları ekrana yazdıralım. Bunu yazdırmak için tabii ki bir toplam değişkeni yapalım ama içerisinde sayı e, depolayacağımız için yine int veri tipinde olacak ve diyorum ki toplam eşittir a artı b artı c diyorum ve ne yapıyorum? Noktalı virgülle kapatıyorum. Şimdi artık ekrana sout diyerek pardon sout diyerek toplam diyorum ve bakıyorum. Gördüğünüz gibi ekranda dört, üç, yedi, iki daha dokuz, dokuz değerini yazdırdığını görüyoruz. Ama direkt dokuz hoş gözükmüyor. O zaman biz bu sout'un içerisine farklı bir şey yapalım. Diyelim ki çift tırnağı açıp kapattım ve diyorum toplam, bir boşluk bıraktım, eşittir, bir boşluk bırakıyorum ve tırnaklarının dışına geldim. Artı şimdi şuradaki oluşturduğum toplam değişkenimi yazıyorum. Toplam dedim ve şimdi bakalım ekranda nasıl gözükecek. Şimdi daha güzel bir görüntü ortaya çıktı. Toplam eşittir dokuz şeklinde yazdırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kuraldan daha bahsedeyim. Değişken tanımlarken değişkenin önüne sayı yazamayız. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Şurayı silelim.
beş toplam dersem Java bize hata verecek. Yani değişkenin isminin önüne rakam yazamayız arkadaşlar. Ama ben şuradaki beşi silip değişkenimin sonuna koysam Java benim için bir sorun çıkarmayacak. Ee, böyle de bir kuralımız var. Bu tarz bir hatayla karşılaşırsanız e, aklınızda olmuş olsun. E, son bir şey daha söyleyeyim şimdi. Bir de yorum satırlarımız var arkadaşlar. E, yorum satırları çift slashlar e, projede gözükmeyecek. Bu sadece sizin görebileceğiniz ya da çalışma arkadaşlarınızın görebileceği bir alan olacak. Bu da nasıl oluyor? Mesela e, int a değişkenimizi yaptık. Biz buraya e, çift slash yapıyoruz ve diyoruz ki burası açıklama satırı diyorum. Şimdi ekranda bakalım gözükecek mi? Gördüğünüz gibi gözükmedi arkadaşlar. E, bir de bunu farklı da yapabiliriz. Mesela daha kapsamlı olabilir. Satırlar alt alta olabilir. Daha uzun bir açıklamayı yapman gerekebilir. Bu durumda e, bir slash yapıyorum. Yıldız koyuyorum. Daha sonra buralara istediğim gibi şeyler yapabilirim. Dikkat ediyorsan altında da bu sefer yıldız slash diyorum. Yani şu iki işaretler arasını yorum satırı olarak kabul ediyor ve istediğin kadar yazı yazabilirsin ama ekranda e, hiçbir şey gözükmeyecektir. Bu da bir bilgi olarak aklınızda bulunsun arkadaşlar. E, kanala abone olursanız, yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki ders videomuzda yani veri tipleri konusunda görüşmek üzere arkadaşlar.